Cümleden selamun aleyküm. Başta Dünya Haber ekibine ve siz değerli izleyicilerime Yüce Rabbimin selamını sunarım. Çok kıymetli izleyiciler, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, genç kardeşlerim, genç hanım kardeşlerim. Ben öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Benim adım Ramazan Budak. Bu Dünya Haber'in paylaştığı haberde gördüğünüz gibi röportaj yapan kişi benim. Tabii ki şöyle söyleyeyim. Benim yaptığım ve o paylaşılan röportaj videomda ki mesleklerimin hepsini yapıyorum. Zaten 3 tane mesleğim var. Hem kitap yazıyorum, hem profesyonel orkum var, düğünlerde şarkı çalıyorum, şarkı söylüyorum. Hem de erkek giyim ticaret işiyle uğraşıyorum. Hamdolsun Yüce Rabbime. Rabbim beni böyle güzel konumda layık gördüğü için, hayırlı gördüğü için. Ağzımız hep dualı olsun inşallah. Dünya Haber'in kanalına güzel yorumlar yazalım. Ağız bozucu kelimeler yazmayalım. Ben buradan, ben şimdi bunu birkaç dakika içerisinde WhatsApp üzerinden Dünya Haber'e göndereceğim. İnşallah onlar onaylarsa, olumlu görürseler bunu paylaştıracağım. Ben fazla sözümü uzatmayayım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Rabbime emanet olun. Gülen yüzünüz yüzünüzden kıyamet gününe kadar bir ömür eksilmesin, eksik olmasın inşallah. Hayırlı akşamlar, sağlıcakla kalın efendim. İyi seyirler tekrardan.